Merhaba sevgili Yengeç Burcu. Kasım iki bin yirmi beş senin için hem duygusal hem de ruhsal bir yenilenme, kabulleniş ayı olacak. Gökyüzü senden artık geçmişin yüklerini bırakmanı, ben gerçekten ne istiyorum sorusuna dürüstçe cevap vermeni istiyor. Kasım ayı kalbinde gizli kalan duyguları açığa çıkarıyor. Bir süredir içinde tuttuğun kırgınlıklar, özlemler ya da söyleyemediklerin artık yüzeye çıkıyor. Yengeç burçları için bu ay itiraf, bir yüzleşme veya kalpten gelen bir konuşma zamanı olabilir. Bazılarınız için geçmişte yarım kalmış bir ilişki yeniden gündeme gelebilir. Ama bu kez sen daha bilinçlisin. Yeni evli yengeçler içinse ortak kararlar ve güven teması öne çıkıyor. Bu ay kariyer alanında dikkatli olman gerekiyor. İş ortamında gizli planlar, kulisler veya arkandan dönen şeyler varsa sezgilerin seni uyaracak. Ama korkma, senin iç sesin çok güçlü. Ay ortasında Mars'ın etkisiyle cesaretin artıyor. Bir süredir ertelediğin bir iş veya kişisel proje Kasım ortasında yeniden canlanabilir. Ayrıca beklenmedik bir para girişi veya geçmiş bir borcun ödenmesi de mümkün. Kasım ayı Yengeç Burcu için derin bir duygusal arınma zamanı. Ayın ikinci haftasından itibaren iç dünyanda bir huzur arayışı başlıyor. Belki de artık bazı konularda bırakmayı öğreniyorsun. Ev, aile ve köklerle ilgili konularda gündeme gelebilir. Bu süreçte rüyalarına dikkat et. Bilinçaltın sana mesajlar veriyor olabilir. Bu ay özellikle mide, göğüs ve duygusal yeme alışkanlıkları dikkat istiyor. Yengeç burcu bu duygularını sık sık bedeninde taşır. Bu yüzden Kasım ayında beslenme düzenine ve dinlenmeye özen göstermelisin. Su içmeyi arttırmak, deniz kenarında vakit geçirmek enerjini toparlayacaktır. Ayın sonuna doğru ise enerjin yükseliyor. İçsel olarak hafifliyorsun. Kasım iki bin yirmi beş sana diyor ki, kalbini korumak duvar örmek değildir. Bazen açmak da bir cesarettir. Bu ay sevgili yengeç, duyguların senin pusulan olacak. Sezgine güven. Çünkü Kasım senin içsel uyanış ayın. Bu ay içsel sezgilerin çok kuvvetli. Birine güvenip güvenmeyeceğini kalbin zaten biliyor. Ama kalbini korumak için duvar örme, sınır koyman yeterli olacaktır. Romantik ilişkilerde duygusallık, dürüstlük teması öne çıkıyor. Eski bir ilişkin yeniden canlanması seni duygusal karmaşaya sürükleyebilir. Bu evrede de sakin kalman gerekiyor. Mars etkisiyle işte hareketlilik artıyor. Tartışmalardan uzak dur. Enerjini üretkenliğe çevir.
Kasım ortasında gelen teklifleri hemen kabul etme, detayları dikkatlice incele. Finansal anlamda beklenmedik gelir ya da eski bir borcun çözülmesi buradaki odak noktası oluyor. Aile içi parasal konular gündemde olabilir. Aile içi yanlış anlaşılma temaları da yine bu dönemde açığa çıkabilir. Bu ayın teması bırakmak ve kabullenmek sevgili yengeçler. Meditasyon, mum ışığında dua, suyla temas, örneğin deniz kenarı yürüyüşü zaten bahsetmiştim. Bunlar seni arındıracaktır. Ee, tekrar rüyalarına çok dikkat et. Negatif enerjilere açık olduğun günlerde kalabalıklardan kaçın. Çünkü yalnızlık sana bu noktalarda iyi gelir. Nazar enerjilerine çok maruz kalabilirsin. Bu konularda dikkatli olman gerekiyor. Kasım senin içsel yenilenme ve te, e, duygusal olarak temizlik zamanı olacaktır. Unutma sevgili yengeç, evren seni kalbinde tanır. Sen ne kadar içten olursan o o kadar doğru kapıları açar sana. Bu öngörüler sana hitap ettiyse yorumlara kalbimi dinliyorum yaz. Unutma, evren senin iç sesinle konuşur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili Yengeç Burcu. Videomu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Hoşça kal, sevgiyle kal.